Merhaba arkadaşlar. AUTO GLYM'den sipariş verdiğimiz ürünler geldi. Kutu açılımını yaptım. Balon tipi böyle kırılmasın diye özen gösterilmiş. Havalı. Gerekli özeni göstermişler. Gönderme şekilleri hoşuma gitti. Bu magma demir tozu temizleyici. Kaporta ve jantlarda kullanmayı düşünüyorum. Birazdan hatta denemesini yapacağım. Arabayı yıkadıktan sonra bunu sıkıyoruz. Kuruladıktan sonra tabii ki. Ondan sonra göreceğiz bakalım. Arabamıza daha 10 gün önce yeni seramik kaplattık. Ve 10 günlük süreçte neler çıkacağını göreceğiz. Bu Leather Cleaner. Leather Cleaner deri koltuk temizleyici. Bu ürünü çok methediyorlardı. Videolarını seyrettim. Bunu da daha sonra deneyeceğiz ama onu da muhakkak videosunu paylaşacağım. Bu da Carry Ball, yani deri koltuk temizliğinden sonra besleme için sürülen besleyici krem diyelim. Ve bu da yine AUTO GLYM'in şampuanı. Demir tozu temizleyiciyi kullandıktan sonra da yıkama için şampuanı kullanacağım. Hepsinin ayrı ayrı videolarını çekeceğim. Videolarda görüşmek üzere.